Milli Muharip uçağa yurt dışından ilk talep geldi. TUSAŞ ana yükleniciliğinde devam eden Milli Muharip Uçak Projesi'ne yönelik olarak yurt dışından ilk talep geldi. Gelişmeyi TUSAŞ C E O'su Profesör Doktor Temel Kotil açıkladı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından bugün özel bir basın buluşması düzenlendi. Etkinlik kapsamında ilk olarak TUSAŞ C E O'su Profesör Doktor Temel Kotil tarafından projelerle ilgili son durum paylaşılırken, devamında ise montaj hatları gezildi. TUSAŞ C E O'su Profesör Doktor Temel Kotil, Milli Muharip Uçak Programı'na yönelik olarak yurt dışından ilk talebin geldiğini açıkladı. Kotil tarafından yapılan açıklamada talepler var. Bizle birlikte çalışan mühendisleri de var. Ancak devletten devlete yapılması gereken bir anlaşma, şu an için devlet tarafından açıklanmış bir anlaşma yok ifadelerine yer verildi. Profesör Doktor Temel Kotil tarafından yapılan açıklamaya göre Milli Muharip Uçak Programı'na katılmak isteyen ülkenin mühendisleri halihazırda TUSAŞ projelerinde çalışıyor. Bu durum akıllara Pakistan, Malezya ve Endonezya gibi TUSAŞ ile yakın ilişkilere sahip havacılık sektörüne sahip ülkeleri getiriyor. Endonezya'nın Güney Kore'nin K F yirmi bir projesine katılımı söz konusu olsa da zaman zaman Kore ile Endonezya arasında anlaşmazlıklar yaşanıyor. Pakistan ile Malezya'nın ise henüz katılımcısı olduğu bir beşinci veya dört buçuğuncu nesil savaş uçağı programı bulunmuyor. Etkinliğe katılan basın mensupları Milli Muharip Uçak ve Hürjet başta olmak üzere TUSAŞ projelerinin son durumunu görme fırsatı buldu. Milli Muharip Uçak prototipinin montaj ve test faaliyetleri başarıyla devam ediyor. Uçağın motorlarının entegrasyonu başarıyla gerçekleştirilirken yakıt ve hidrolik sistemlerinin testleri de devam ediyor. Bu sebepten ötürü uçağın motorları, radomu, konopisi ve bazı yapısal parçaları sürekli olarak çıkartılıp tekrar takılıyor. Uçağın bu yılın sonunda ilk uçuşunu gerçekleştirmesi planlanıyor.